No, Asya ne oldu?
Bakma.
Tam bakmıyorum.
Bakma, sakın bakma.
Tam bakmıyorum zaten Asya, hadi.
Tolga.
Ha?
Camdaydı. Gölgesi yansıdı, gördüm.
Ben bakmadım diyorum Asya, görmedim, gözüm kapalı.
Hayır ben gördüm, ben gördüm. Sapık oradaydı, camın önündeydi Tolga.
Sapık mı?
Evet.
Asya'nın çığlığı mıydı o?
Evet, yukarıdan odasından geldi.
Tamam ben gözümü açabilir miyim artık? Ne yapıyoruz şu an?
Ha, hayır, hayır, hayır kapat kapat, içeri, içeri, içeri git, içeri.
Tamam, tamam. Yavaş, yavaş. Asya yavaş. Yavaş bakmıyorum.
Tamam aç, aç artık.
Tamam.
Aç. Görmedin değil mi, bakmadın?
Maalesef görmedim.
Ne maalesef? Maalesef ne? Maalesef.
Ya tamam işte. Asya sapık mı orada? Ne var? Şu an onu söyle, boş versin.
Evet oradaydım. Böyle bir gölge gibi beni izliyordu. Sonra ben çığlık atınca kaçtı ya da kayboldu, bilmiyorum.
Şimdi onu var ya.